Değişik değişik isimleri olan doğada kendiliğinden çıkan değerli yenilebilir yabani otlardan. Biz buna tavşan ekmeği deriz ve çiçeği de böyle oluyor arkadaşlar. İnce yapraklı, şöyle pırasa yaprağına benziyor. İnanılmaz lezzetli oluyor. Çiçeğinden sonra böyle bu şekilde tohumu oluyor. Çiçeği ve tuğu kara hindibaya benziyor. Kara hindiba acımsı, bunun tadı çok lezzetli, çok tatlı. Maruldan daha tatlı. Hepinize merhaba. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Köyümüzün dağlarına, yollarına, baharlı baharlı doğasına, tarlalarına diyeyim. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni ve bizleri soracak olursanız, köyün durumunu soracak olursanız hiçbir yaramazlık yok. İyiyiz. Ben de iyiyim, biz de iyiyiz. Herkes iyi. Köyde her taraf gelin olmuş gibi baharlar açtı. Güzellikler şöyle. Ben de ne yapayım dedim. Bu sene tavşan ekmeği yemedik hiç. Toklu başı yemedik. Şöyle çıkacağım dağa doğaya, mevki mevki tavşan ekmeği. Diğer adı yemlik. Başka yerlerde farklı farklı da isimleri var. Onları bakacağım, arayacağım, toplayacağım. Gönül dostlarım, iyikilerim, değerli sevgili YouTube ailem. Oh, kovamı bıçağımı aldım. Biraz yokuş tırmandım. Yokuş tırmanınca nefes nefese kaldım. Şöyle. Şimdi otlar mevki mevki oluyor bizim köyde. Bizim evin mevkisinde acemi otu çok olur. Yemlik olur. Yani tavşan ekmeği çok seyrek, çok nadir olur. Şu taraflarda yani şöyle hemen hemen Hamişablalara doğru, ileri doğru, Tepeköy'e doğru da tavşan ekmeği çok oluyor. Gideceğim bakalım, arayacağım. Arayacağım, arayacağım da. Allah, ben neler görüyorum. Allah, ben cennete mi düştüm ya Rabbim? Ha? Benim gördüğümü siz de görün arkadaşlar. Allah. <laughs> Yemlik arayayım hem de size şu güzellikleri göstereyim. Vay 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 vay. Geçmek üzere kara hindibalar. Geçmek üzere. Yaz gelince çayır çimen sulanır. Bir senede iki bayram dolanır dedik. Arkadaşlar, bayramda geldik köye. Çekim şu bu bitti. Şimdi dağ dova gezme zamanı.
Köyün karşısındayım, Tepeköy'e doğru. Da. Neyse bakalım gari. Tavşan ekmeği. Tavşan ekmeği diye çıktım. Hindibaları gördüm. Dayanamadım. Onlardan da toplayacağım. Tavşan ekmeği de toplayacağım. Şu alanda çok oluyordu. Ekilmiş. Çok var aslında, görüyorum karşılarda. Ekili olunca asla girmiyoruz ekinin içine. Çamurda giremeyiz arkadaşlar. Haddimizi bilmemiz lazım. Dağı doğuyu geziyoruz diye de zarar vermeyeceğiz bir şeylere. Aha bak, genlerde de var. İşte. Şöyle. Birkaç tane köklü kopardım. Şu köklüleri bahçenin öbür köşesine dikeceğim ve bahçeye tohumu üresin diye. Diğerlerini yiyeceğimizi de böyle koparacağım. Böyle bakacaksın, geleceksin. Aha bak. Aha. Şöyle koparıyorum. Toklu başı. Bak. Toklu başını görüyor musunuz arkadaşlar? Çiçeğe yöntelmiş. İşte toklu başının çiçeği şöyle mor oluyor. Böyle. Kendim geziyorum, çok seviyorum. Dağı doğuyu ya, sizler de gezdiriyorum. Buraya kadar videoyu izlediyseniz beğeni atın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Hamşi ablaların arabası orada fakat ocakları dumanlamıyor. Arabayı bırakıp bir yere mi gittiler acaba? Diyorum, bilmiyorum ama. Gitmiş olabilirler, gitmemiş de olabilirler. Ateşler yanıp yanıp artık sönmüştür, köz halindedir diyoruz. Allah kimsenin ateşini söndürmesin. İşte bak. Bir tane daha burada yemlik buldum. Yaprakları dağıldı. Dağılsın bakalım. Yakından inceleyelim mi arkadaşlar? Bakın. Pırasa yaprağı gibi yapraklar var ama şöyle bayağı bir çok yaprağı var. Tadı nasıl? Tadı çok güzel. Kıyır kıyır. Çiçekleri sarı sarı. Bulursam çiçeklerini de göstereceğim sizlere. Yemliğin çiçeği nasıl oluyor diye. Şöyle kesiyorum. Şurayı bıraktım. Görüldüğü gibi şu taze yerini yiyeceğiz.
Kırayım dedim, köküyle çıktı. Kökünü de denerim bakalım yeniyor mu diye. Hay maşallah. Hay maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah. Sonunda daha güzel güzel buldum. İri iri. Yenmez mi bu? Şuna bak. Hışır hışır ediyor marul gibi. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir ya. Bir yaramazlık yoktur. İyi olmanız için gerçekten canı gönülden duacıyım. Dua eder, dua beklerim gönül dostlarım. İnanın Ülker ablanız bu yağmurda evde otur yat deselerdi hasta olurdu. Ağrısı acısı çok olurdu. Çıktım ya dağa doğaya, ağrım acım kesiliverdi. Ağrım acım kesiliverdi. Bir de bunları tertemiz yıkadıktan sonra kütür kütür yedin mi? Oh ne güzel olur gali. Değil mi? Arkadaşlar. Şurada bir tane var, hemen çiçeğe kaçmak üzere. Çiçeğe olacak sanki. Onu almadım. Bu da kalkmış, onu da atayım. Yok bu. <laughs> Tavşan otu, diğer adı yemlik. Çiçeğini de bulursam çekeyim, size göstereyim. Çiçeği çok güzel. Gerçekten çok farklı.
Bayağı bir topladım. Güzellerim, canlarım. Bak 3 tane var, 5-10 tane var bir yerde. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu bıraktım. Orada bıraktım. Yani böyle hepsini bir bölgede bitirirsek seneye çıkmayabilir. O yüzden birer ikişer tane alıp diğerini birkaç tane bırakıyorum. Bak ha. Bu kalıyor. Böyle böyle. Siz aynısını yapın. Ha bak oralarda da çok var. Çok ya. Çok da. Yine de ben bırakayım. Vicdanım içim rahat olsun. Gelecek nesillere ot kalsın yani. İşte mesela. Aha, çiçeğe yöntelmişler. Şu ikisi. Şu taze. Bunu alayım. O ikisi kalsın. Tabii ki biz de yiyeceğiz. Rabbimin verdiği nimetlerden faydalanacağız arkadaşlar. Bilinçli toplarsak bir şey olmaz. Heh. Köme köme bak. Heh, şöyle köme köme. İşte şunu alıyorum, bunları bırakacağım. Dağı dovayı dolaştım da bir tane göbek, bir tane mantar bulamadım ya. Allah'ım ya. Bir tane iki tane bulsaydım bari. Yok, hiçbir şey bulamadım. Mantar olarak bir şey bulamadım. Zaten ben mantar bulamam. Yani mantar bulamam, öyle bir yapım var. Bak yer kaba olunca köküyle çıkıyor. Kökü de havuç gibi. Ne yapalım, çıktı kazayla. Yapacak bir şey yok. Bayağı bir topladım maşallah. Tavşan ekmeğin çiçeği şöyle kara hindiba çiçeğine benziyor. Daha açık. Kara hindiba biraz daha turuncu gibi, koyu sarı gibi. Bu açık sarı gibi. Tam sarı. Şöyle önce goncası oluyor.
Goncadan sonra da şu şekilde sapsarı çiçeğini açıyor. Evet, çok güzel. Bunlar da açmış, kapanmış. Ya da açacak mı bilmiyorum. Yok, açacak. Açacaklar. Evet, açacak daha. Sonra da tuğ oluyor. Aynen kara hindiba tuğ gibi tuğ oluyor. Değişik değişik isimleri olan doğada kendiliğinden çıkan değerli yenilebilir yabani otlardan ismi çok yerde yemlik. Biz buna tavşan ekmeği deriz ve çiçeği de böyle oluyor arkadaşlar. İnce yapraklı, şöyle pırasa yaprağına benziyor. İnanılmaz lezzetli oluyor. Burada bu açsın. Tohumunu alacağım. Ben de bahçeme saçacağım. Bizim bahçenin üst tarafında hemen. Komşuların tarlasının sınırda bu. İşte bir tane de burada var. Yani yaprağı şöyle olur. Şu şekilde olur. Çiçeği de böyle. Tazesi de az önce gösterdiğim gibi. Gele gele geldim. Derenin yanına çay deriz biz. Çay, evet. Çayımız var. <laughs> Çok güzel akıyor. Yazın da böyle aksa ne güzel olur değil mi arkadaşlar? Her yeri sularız ya. Yazın akmıyor. İşte bu aylarda akıyor. Temmuz gibi kurur. Değerli arkadaşlar, tavşan otu goncasını, çiçeğini, tohumunu gösterdik. Biraz da akan derelerin şiril şiril sesini dinledik. Toplamaya devam edeceğim. Biz çiğ tüketiriz, tuza banarız. İstenilirse pişirilebilir, yemeğe de yapılabilir.
Dağda doğada kendiliğinden çıkar, benzeri olabilir. Kesinlikle tanımadığınız otları yemeyin, zehirlenebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Fırsatınız olursa, imkan varsa çıkın doğaya, gezin, görün, öğrenin. Lakin tanımadığınız otları yemeyin.